Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Olabilir derken olur değil ya. Ve anlamıyorum yani. Olur mu yazıyor orada? Olabilir yazıyor. Bazı insanlar ya şunun gıybeti edilir. Öyle bir şey yok yok. Kafirin de gıybeti olmaz, köpeğin de gıybeti olmaz, zalimin de gıybeti olmaz. Burada maslahat olması lazım, hikmet olması lazım, rıza olması lazım, ihlas olması lazım ki onun gıybetin gıybet olmaması için. Burada gıybet caiz olabilir diyor gıybet. Gıybetlikten çıkmıyor. Birisi de bir adam onunla teşriki mesai etmek ister. Şimdi birinci kaide şu. Bir, sen teşriki mesai etmeye ehil misin? Diyelim ki bir hocaya geliyorsun. Tamam. Ders okuduğun adama geliyorsun. Hiç bilmediği bir sahada, ticarette, tamam. Hani dini konular hakkında değil. Ticarette ben şu işi yapacağım, bunda bu işi yapacağım, bunda böyle yapacağım, bunda pazarlık yapacağım, şöyle yapacağım, yapayım mı yapmayayım mı? Ya niye soruyorsun o hoca yani? Tüccar mı o? Ehil değil ha, ehil değil. O adam aklı başındaysa diyecek ki kardeşim ben ehil değilim. Ben dua ederim. Rabbim istikamet versin, muhafaza etsin. Ama dini kaidelerde işte akit yapın. Kaide budur, budur. Birbirinize böyle bu güvenmek ayrıdır. Nefis taşıyorsunuz. O dini konuda sana yön gösterebilir. Ama o ticareti anlamaz. O malın değerini bilmez. Satar mı satmaz mı onu soramazsın ona. Demek teşriki mesai edeceğin insan işin ehli olması lazım. Bu bir. Seninle meşveret eder. Mesela dese ki ben şu adamda iş yapmak istiyorum, ne diyorsun? Şimdi bir, adam ne olacak? Teşriki mesai etmeye ehil olacak. Ve sorulan insan sırf maslahat için. Daha önce aralarında başkasıyla mesela bir iş yapmış da ondan dolayı düşmanlığı olan garazı olmayacak. O sorulan insana karşı o adamın garazı olmayacak. Meşveretin hakkını eda için, Allah rızası için sadece söyleyeceği şu: onunla teşriki mesai etme, onunla iş yapma, zarar göreceksin. Hemen itirazlar geliyor burada. Nokta. Ya izah etmesi lazım değil mi falan falan. Adam diyor ki iş yapma, niye sana izah etsin? İzah et demek sana güvenmiyorum, bana anlat demek. İş yapmayacaksın, yapmayacağını sana niye izah etsin? Ama iş yap derse şöyle diyebilir. Güzel bir kontrat yap. İşte kasayı şöyle şöyle düzgün tutun. Aranızda böyle emniyeti tesis edin. Şuna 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 dikkat edin diye izah eder.